Kulaklığı takıyorsun, bambaşka bir dünyaya geçiyorsun. Olmuş olanları, olmamış olanları, olması mümkünken olmayanları, olacakmış gibi olanları, olması gerekenleri, olmaması gerekenleri, olmasını istediğin şeyleri, ileriye dönük hayallerini düşünüyorsun. Olsaydı nasıl olurduları, iyi ki de olmamışlarla, keşke olsaydıları harmanlıyorsun. Göz kapakların ağırlaşıyor. Kendi oluşturduğun dünyada karakterleri kendin yazıp çiziyorsun. Bazen kanatlarını takıyorsun. Bazen kalkanlarını kuşanıyorsun. Bir şekilde bir hayal kuruyor ve kendi dünyanda müziğin ritmine kapılıp kendini bırakıyorsun. Ama ben artık kaç rüyadır kanatlarımı taksam da uçamıyorum. Kalkanlarımı kuşansam da savaşamıyorum. Muhasebesini yapıyorsun. Kim sende ne kadar kalmış, sen kimde ne kadarsın. Kim için kimleri karşına almış, kim için nelere geç kalmışsın. Hayatın getirdiği bir nokta var. Tam uçurumun kenarı. Manzara öyle güzel ki, demiş ya Anton Çehov. Ne kadar harika bir gün. Çay mı demlesem, kendimi mi assam karar veremiyorum. Uykuya mı dalsam, kalkıp bir sigara mı yaksam karar veremiyorum.